When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky. Where am I? When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get The darkest ground, but gravity pulls you straight down, down. Clear sky.
Bu arada kulüp jetonlarımı da göstereyim. 744 tane ve kulübüm de bu. Bakalım kulübümüzde iyi ilerlemeler yapıyoruz. Onları da vereceğiz şimdi. Karakterlerimizi bir yükseltelim. Şunu seviyeye alalım. Ben Crow'la açmayı tercih edeceğim. Challenge'ımız bu. Hadi bakalım Buster. Altın 14.000. Güzel. Şimdi 7 oldu. Aksesuarı açıldı. Alev kemeri. Hiç denemedim. Belki deneriz. Şimdi şuradan 60 alıyorum ve kime versek diye tabii ki Buster. Buster bir 9 yapıp Buster'la güzel kupa kasmak istiyorum. Galiba 6 tane vereceğiz. Ve Buster bir daha Buster. 3 oldu herhalde, evet. Sen daha. 9 Buster için bence yeterli. Daha fazla abartmayalım. Zaten belki birkaç tane de çıkar aslında. Full maxlamasaydık. Neyse olsun. Nerede? Burada 7 seviye ve yıldız gücü de artık bizlerle olabilir. Şimdi Gaz, Otis, Griff, Sam, bir de şu ikisi 7 kaldı. Şimdi bunları da 9 yapmak için uğraşacağım. 60 mesela Sam'i de 9 yapacağım. Ondan sonra 7'leri 8 yapmaya çalışacağım. Şimdi gel. Sam'e 1. Gel bir daha, Sam neredesin? Ha. Şuradan. Galiba bir tane ya 25 puan eksik mi aldık ya? Veriyoruz ama. 425 evet. 25 puan için de ben şey yapmam. Vermem. Kaç kaldı? 84 seviyeye bakalım. Biraz planlı hareket edeydik. Tamam ya, o diğeri kalsın, onu şey yaparız. Şimdi önceki sezona gelip pardon. Önceki sezondan 20 tane kutuyu sizlerle birlikte açıyorum. Bakalım, pardon çok hızlı bastım. Neler çıkacak? 174 böyle yaparsan çıkmaz ama. Hiçbir şey çıkmaz. 116. 109. Yıldız güçleri falan da çıksın istiyorum. Ama bayağı altın veriyor. Karakterler full ya. Jeton katlayıcı çok iyi. Keşke etkinlikten önce açaydık. Şu an hem iki katı etkinlik hem de altın jetonu var. 87 neymiş ya? 141 bir şey gelmiyor. Şu an yani bir falan da yazmıyor. Şunları hızlı hızlı açmaya çalışıyorum. 72 ve Sam'in elektrikli eldivenler. Diğeri daha iyi ya. Ben diğerini kullanıyorum. Evet. 2 ne ya? 1. Evet, nihayet beklediğim şey geldi ve Sam'e şimdi veriyorum.
Ve verdim. Şu altı kutuyu daha açayım. Bence bir şey gelmez. Bundan sonra Sam'i yükseltelim. Sezar Sam kostümü bana oradan göz kırpıyor. Ben niye almadın diye. Evet, 40. Şimdi bunu 8 yapacağım. Karaktere veriyorum eşe. Ondan sonra da o kulüp şeyini aslında ona verecektim de 44 daha geldi. Bir saniye. Bir dakika. Versek ona vermeyelim. Ona 100'ü verelim. Bunu da Gus'a verelim. Diğer karakter hangisiydi onu unuttum. 121 Bonnie. Ve son kutu buradan bize şeyi vermedi. Şimdi size hazır çok bekletmeden kulüp dükkanıyla da hemen eşe verelim. Ve eş nerede? Evet, şunu da 8 yapalım. Evet, sonra Brawl Pass şeylerini geçelim. Nerede eş? Bayağı da para altın yiyeceğiz belli oldu. Şöyle yapalım. Ve artık yıldız gücü de geliyor. Şöyle ben kupa yolundan başlayacağım. Şu mega kutuyu açasım geldi. Yok, gelmedi. 60 kal verdi. Bayağı iyi. Şuradan hop Nani'nin. %60 puana kadar ekstra hasar verir. Allah Allah. Bende o yok muydu ya? 5 yazdı, bir şey gelmedi. Keşke bakaydık. Evet. Şimdi Brawl Pass şeylerini açmaya geçelim. İsmimi fark ettim, ad rengi pardon. Şöyle kromatik dursun. Güzel gözüküyor. Evet, şimdi savaş kutularından başlayalım. 10. 10 çok da bize bir iş yapmaz. Shelly'e ver. Savaş kutusu da. Bayağı bir büyük kutu var. Şu an gözüme bayağı bir çarptı. Ve 12 daha. 12 daha ne ya? 12'deki. 16. Nani, Shelly. Bir daha. Bakalım ne kadar şey çıkıyor. Hiç yıldız gücü vermedi. Bu arada 50 şey varmış burada. Bunu şu diğer Grom'muş ya. Gözüme çarptı. Grom'a vereceğim. Savaş kutusu. Niye bir şey çıkmıyor? Çık artık. 41. 43. O 20. 20 için Grom'a inerim.
20 için Grom'a gelir. 20 iyi. 46 ve kuvvet alanı. Megi için çıktı. Güzel ve bitti. Şimdi sıra büyük kutularda. Bunları tersten başlayacağım. Şöyle 53'ten başlayalım. Bir yazdı. 40. Şey değil. 40 ne ya? 40'ı verdik. Büyük kutu 116. İyi de vermiyor ki böyle. Hadi bakalım. 47. Şuradan bir şey geliyor. Ve Amber'ın alevlerin dansı, bunu kullanmam. Niye çıkıyorsun ki ya? Yıldız gücü çık. Nereye geldi? Gözümden kaçtı. Ha. Büyük kutu daha. Hadi iyi bir şey ver be. Yıldız gücü. Gelmiyordu. Gelmezse bir taktik deneyelim. Ne gelmedi? 170 altın. Bayağı altın veriyor. 190. Amber'a 50. Bak böyle ver işte. Vermedi. Madem o zaman bir mega açayım mı? Yok 5. Burada 5 var. Yok ya, çıkartacağım. Bayağı bir jeton verdi ya. 30 daha geldi. Niye hep elim çarpıyor onu ben de fark ettim. Niye çarptığını hala anlamadım. Keşke Grom'a bir yetseydi. Büyük kutu daha. Gel artık be. Geldi. Ruh takısı. Gerek var mıydı? Değil. Diğeri daha güzel. Ona para verdim hele beleş geldi. Evet. Ufaktan bir şey gelmiyor. Gelenler çok saçma geliyor. Zaten karakter çıkma sevinci yok. Hesap max. Karakter bakımından tabii. Hepsini 11 yapacak gücü daha bulamadım. 42 biraz fazla olacak ama olsun madem. Onu da büyük kutular bitsin 8 yapalım. 34. Bunu şimdi yakın olanlardan biri olan ben Shelly'e bir vereyim. Ondan sonra bir kontrol edeceğim şimdi. Biraz daha hızlı açayım, çok beklemeyin. Neden bir şey gelmiyor?
Gelmedi. Tamam, ben şimdi bir bakayım. Neyimiz var neyimiz yok. Çıkanlara falan şey yapıp hemen geleceğim. Şöyle Grom'u gözünüzün önünde yükselteyim. Hemen geliyorum. Aslında diye aslında kapatıyorum da şimdi megalardan başlıyoruz. 6 yazdı. Güzel. Hadi bakalım. 51 Mr. P ve kime? Barut. Bonnie yıldız atar ya, bir şeye ver ya yeni karakterimize. 5 yazdı. Olmadı bu. Şimdi 34 İstanbul'dan kimse bizi sevmiyor mu be? 47. Ben 47 değil 45'i gönderiyorum. 6. Evet, güzel bir taktik. Poco 42, Daryl 60. 11'de niye çıktın? Bastım. Yes be. İşte Buster'a aksesuar çıktı. Çok iyi. 51. Hop. Şimdi nere kaldı? 47'yi biraz bekleteceğim. 40 biraz kalsın. 30, 25, 20, 10. Şimdi 10, 20, 30, 40 ve 47 var. 47'yi açalım o zaman. Onun katları değil. Evet, şimdi 40'ı açayım. Bir şey gelmedi. Biraz hızlı mı açıyorum? 47 falan iyi. 30, 20, 10. İlk bir onu da açayım. Erzurum ortasında kalıyor. Şimdi 20 mi? 30 mu? Ben 30 diyorum. Bakalım hangisinden çıkacak. Bence Buster'dan bir tane çıkar. Buster çıkartamadı. Tamam, 20'de kesin bir şey gelir. Başlıyoruz. Bastım ve evet, dediğim gibi geldi. Hadi be, Buster'a gel be. 33 Bonnie ve yok. Röntgen. Güzel oldu. Tabii ki Buzz'ın bu aksesuarı da çok iyi ve bitti. Şu mega kutuyu acaba videoya yetiştirir miyim diye düşündüm de belki buradan sonrasında ayrı bir kısa bir video atarım. Testereli Buster'ı denemek için. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için bir dakika. Teşekkürler. Şimdi Buster'la oynardım ama 0 kupa, hem de video çok uzun oldu. Ya Buster'la oynadım. Videosu da gelir. Yıldız gücünü çıkartamadık. Ben alayım ya. Al gitsin ya. Evet, Buster'ı da şöyle maxladık. Ya bana göre <laughs> 9 oldu. Bir de Bonnie'ye ne çıkmıştı bu. Güzel.
Beklediğimden sanki az bir şey çıktı da güzel. Tamam. Evet, beni izlediğiniz için teşekkürler. Crow'un şansına çok bir şey çıkmadı ya. Neyse. Evet, sağlık olsun. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.